Arkadaşlar, bugün kuzenimle video geldi. Sümer'in benim arkadaşımın tamamen 29 saatçisi var. Bende ise ezik saatçiler var. Supercell vermiyor. Yani iki tane saatçi çıksa var ya, güzel olurdu. Yani bana bir Mortis bir de şey çıksa, bir de Edgar çıksa güzel olur lan. Ben ama çok Edgar'la oynarım lan. Heh, Byron'u da seçmiş gelmiş karşıma. Kimi seçeyim lan? Böyle becerikli bir insan. Crow olabilir lan. Crow oynanmaz lan. Crow seçelim. Başlat. Maçı başlat. Başlat maçı başlat. Sen olmadım ben de olmayacağım. Olmayacağım. Başlat. Başlat başlat, bir video çekemedim ya. Al çetesi. Bekliyorlar orada ezik gibi ya. Var ya bu video abone olmayı var ya sizin ben. Tövbe yarabbim. İnsan bir kanalıma abone olur, abone abone. İnsan bir abone olur lan. Heh. Siz bu videoya bir abone atmayın var ya. Var ya atmayın var ya, ben size ne yapayım. Atmayın, bir daha video çekmeyeceğim. Atmasanız bir daha video yok. Vallahi ya. Ah! <laughs> Bir saniye bile kalamadım. Salaklara bak ya. Siz çıktılar karşımda. Ya birkaç saniye bırak kaldık bari. Heh, şunu. Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel gel. Ah. Ah. Canım az kaldı. Ver can ver. Ver can ver. Bana vur, bana vur. Bana vur, ona vereyim ben. Kalmadı vallahi, enerji kalmadı. Vallahi kalmadı, bir şey kalmadı vallahi. Vallahi ne de bir şey kalmadı. Adam gaz çıkmış diye şov yapıyor şov. Ama bir saniye bile kalam. Uçarak kalırım ben. Ben uçarak kalırım lan eşek gibi. Tamam tamam, sinirlenmeyelim sinirlenmeyelim. Görev yapmak çok zor bir şey zaten. Gel lan buraya. Ya sonunda ya. Görüşürüz. Bari birkaç tane kalak lan. Allah. Tövbe yarabbim tövbe ya. Tövbe yarabbim tövbe. Tövbe yarabbim tövbe. Tövbe yarabbim tövbe ya. Tövbe yarabbim tövbe ya. Tövbe yarabbim tövbe ya. Tövbe yarabbim tövbe.
Oh ne güzel oldu. Oh. Şimdi çok rahatladı. 39 saniye tek kalabildik. 10.495 kupadayım. Tamam, bugün görev yapmayak lan. Bugün şey yapalım. Kupa kasalım. 10.000 bugün 10.000 kaç olalım? 10.000 10.500 sak 10.600 olsak yok lan. Tamam, çift hesaplaşmada oynayak bari. Başlat. Ben de saçımı değiştireceğim. Bas seçtim. Üf Allah'ım, üf Allah'ım ya. Hadi bakalım. Yük dur. Hayırdır hayırdır hayırdır. Ana o beni öldürecek. Basacağım. Basacağım, şunu bir öldürebilirsin lan. Aksesuarın yok mu? Yok. Oğlum bunun aksesuarı yok ki. Ah, bu adam beni öldürecek. Beni öldürecek. Ana. Ana ortadaki adam da gidecek. O da gitti, arkadaşım da gitti. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Adamı da öldürdüm. Gel lan gel gel. Gel, senden mi korkacağım oğlum? Gel. Gel, senden korkmuyorum lan. <laughs> Ay. Aa, can kalmadı yemin can hala. Can kalmadı. Gitti o adam da ya. Ay arkadaşım gitti, pardon kuzenim. Tekrar başlat. Bugün sadece 8 dakikalık bir video çekeceğim. İnşallah güzel bir video olur. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Lütfen, lütfen abone olun, lütfen. Ben yalvarıyorum, abone olun, yalvarıyorum, yalvarıyorum. Abone de olmuyorsunuz. Senin yazıklar olsun. Alo, kuzenime abone oluyorsunuz. Bana ne abone olmuyorsunuz? Kuzenim 4 abone şu anda. Kuzenim şu anda 4 abone. Abonesi var mı? Kuzenim şu anda 4 abone. Ben ise 3 abone diyeyim. Lütfen lan. 2 abone de şunu geçek. Hadi. 2 abone atacaksınız hadi. Tamam, biz videomuza geçelim. Oğlum benim bazen bana bas çıksın. Ne yapalım, ne yapalım.
Anam bir şey kalmadı. Kaç kaç kaç. Arkadaşım da öldü. Şu köpeği öldürek mi? Lan vallahi ben bunu nasıl öldüreceğim? Vallahi hiç öldüremiyorum ha Colt. Arkadaşım gelsin. Colt öldüreyim. Diye. Ah! Lan git! Lan sen de büyük toplamayı bilmiyorsun ya. Ah gitti. Gitti, tekrar gitti. Anne gittim. Gitti gideceğim gitti. Ha bak yine yok. <laughs> İşte o üçüncü olunca olmuyor. Bu taktiği deneyin. Bak yani. Ha, bir tur daha oynayalım. Zaten videonun bitmesine bir dakika kaldı. Görevlere bakıyorum. Ne görev Allah'ım Allah'ım. Bak ne görevi. Bak hadi hadi. Etkinliklere bakma hele ya. Başlat diye diye ben var ya. Başlat, başlat. Al. Hadi bakalım. O benim annem. Sıra Alper'e geldi. Kardeşime geldi. Yani telefon sırası. Alo. Ha, hadi top. Ah. Hayır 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 hayır, o gol olmasın, o gol olmaz, o gol olmaz, o gol olmaz. Bazı öldürür, bazı öldüremez, bazı öldüremez. Allah senin. Tövbe yarabbim ya. Ha, tut çekeceksin, tutup çekeceksin. Tamam, tutup çekeceksin sadece. Kaç kaç. Kaç gol at kaç. Kaç çabuk. Kaç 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 kaç. Yes, yes be arkadaşım be. Aa, tutup çek, tutup çek. Ha bak yine öldürmeye çalışıyor ha. Baba baba baba. Ne varsa topta ne varsa. Hepimiz öldük. Bir kişi doğacak, o da benim. Ben de doğdum, o da doğdu. O atamaz. O atamaz, o atamaz, o atamaz, o atamaz. O atamaz, o salak, o salak atamaz, o salak atamaz, o salak atamaz. Ben koşturayım. Ben de golümü hak ediyorum ya.
Tutun tutun şunları tutun. Tutun. Lan olmadı lan, etmedik. Yapma etme. Vallahi vallahi isim. Lan vallahi 9 dakika sürdü. Bir şey olmaz değil mi lan? Video çekiyorum. Hayır ya, hayır olamaz ya. Bu olamaz yani. Bu olamaz. Gol atamadım. Vallahi özür dilerim. Vallahi çok uzun sürdüğü için özür dilerim. Ver topu. Ver topu ver. Ver. Topu ver. Tut tut tut. Top at. Topu ver. Topu at onu. Topu at onu. Yes be, kazandık be. Kazandık be. Lütfen şu hadi abone olun. Tamam, abone olun. Hadi. Güzel. Abone ol. Abone ol. Oh be. Evet. Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.